Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün eFootball iki bin yirmi dörtte yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu bir karakterin yüz veya yüz üstüne nasıl çıkarabiliriz, nasıl yapabiliriz, bunları size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar takımımıza girdik, oyunculara girdik arkadaşlar. Şimdi bazı karakterler vardır otomatikmen direkt doksan beş olarak, doksan altı olarak gelir. Bazıları da seksen dört olarak gelir. Siz onu doksan beşe yükseltir. Oyuna da aldığınızda otomatikmen yüze çıkar. Bu size çok önemli bir gösteri. Şimdi mesela burada gördüğünüz gibi Kunde. Şimdi bakın gördüğünüz gibi ben bunu nasıl yükseltirim? Seviye antrenmanına giriyorsunuz. Seviye antrenmanından burada şu gördüğünüz deyip yani antrenman programını yükselteceksiniz. Mesela yükselttim. Bundan sonra oyuncu ilerlemesine giriyoruz. Oyuncu ilerlemesinde eylem var. Eyleme basıp dağıt dediğiniz zaman bakın otomatikman doksan beşe çıktı. Onaylaya basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar oyun planı. Oyun planında burada yedekler. Bakın burada. Şimdi ben bunu defansa koyduğumda bakalım nasıl bir değişiklik olacak. Gördüğünüz gibi doksan dokuza kadar çıkıyor arkadaşlar. Bunu zorlarsanız da yüze kadar çıkarabilirsiniz. Oğlum kaleci değiştik lan. Arkadaşlar şimdi şöyle, e, teknik direktör de çok önemli bu oyunda, nasıl gösterelim. Bakın hızlı kontrol. Mesela bu karakterin, e, hızlı kontrol yüksek diye onu kullanıyoruz. Mesela menajer değiştir. Mesela şu dış champs midir nedir değişik. Uzun, uzun topla kontra seksen sekiz. Bunu bir seçelim. Bakın arkadaşlar şimdi nasıl yükselecek. Uzun kontra yapacağız bunu. Gördüğünüz gibi, e, direkt teknik direktör de çok önemli. Arkadaşlar bu tarz şeyler yaparak karakterlerinizi yükseltebilirsiniz. Bunu size göstermek istedim. Karakterleri nasıl seksenden yüze çıkarırsınız bunu göstermek istedim. Allah'a emanet olun.